Merhaba magazin severler. Bugün 12 Şubat Cuma. Biliyorsunuz yine bir sokağa çıkma yasağı başlanıyor. İstanbul'da büyük kar bekleniyor. Onunla ilgili haberi yarın sizlere duyuracağız. Sizlere bugün dünün yani 11 Şubat Perşembe gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız. Sözü fazla uzatmadan hemen haberlere geçelim. Hülya Avşar ile İbrahim Tatlıses'in yıllar önce çevirdiği bir film vardı. Ve buradaki öpüşme sahnesi hakkında Hülya Avşar yıllar sonra gelen bir itirafta bulundu. Aslında biz hepimiz o itirafın ne olduğunu biliyorduk ama onun ağzından duymak tabii daha değişik oldu. Dünün en çok okunan haberiydi bu. Sizin sayenizde en çok okunan haber damgasını yedi tarafımızdan ve o yüzden birinci haber olarak veriyoruz. Bugün biraz kara bir gün. Bugün hep haberlerimiz biraz olumsuz, negatif haberler var. Bunlardan Seda Sayan'ın eniştesi Coşkun Yıldız bir trafik kazası geçirdi ve bunu da Seda Sayan eniştemiz için dua bekliyoruz şeklinde bir başlıkla yayınladı. Bununla ilgili detayları haberimizde okuyabilirsiniz. Bir iflas, bir ticari bozgun haberi. Rihanna biliyorsunuz iç giyim firması açmıştı. Bunun resmen kapandığı yetkililerce açıklandı. Yani neticede dediğimiz gibi ticari bir bozgun oldu bu. Altay koronavirüs olmuştu. Bizim şarkıcı Altay ve gerçekten çok ağır atlatmış. Onu anlatan bir haber sitemizde bulabilirsiniz. Ölümden döndüm diyor. O kadar ağır bir şekilde geçirmiş hastalığını. Tiyatro dünyasının duayeni, hakikaten duayen isimlerinden yıllardır Marmaris'te bir huzur evinde yaşamına devam ediyordu. Onunla ilgili haberi de zaten biz sizlere daha önce sitemizde Türkiye'ye duyurmuştuk. Şimdi hastaneye kaldırıldı ve kendisi yoğun bakımda. Kendisine acil şifalar diliyoruz. Gerçekten önemli bir isim tiyatro dünyası için. Bir vefat haberi. Dedim ya bugün kara haberlerden gidiyoruz. Dünya cazının çok önde gelen isimlerinden biri Chick Corea'yı kaybettik. Chick Corea 60 kez Grammy ödüllerine aday gösterilmiş. 23 kez de bu ödülü havaya kaldırmış bir sanatçıydı. Ne diyelim, toprağı bol olsun. Gene bir kaza haberi. F1 pilotlarından, şampiyon pilotlarından hem de Fernando Alonso, o da bir kaza geçirdi.
Artık bu kadar kötü haber tamam diyoruz, dursun artık diyoruz. Okul Traşı diye bir filmimiz var. Bir yerli film. Bunun hangi festivalde ülkemizi temsil edeceği açıklandı. Haberimizde okuyabilirsiniz. Merve Dizdar biliyorsunuz Masumlar Apartmanı'nın önemli rollerinden bir tanesi. Daha önce de Mucize Doktor'da yine kötü bir karakteri canlandırmıştı. O baltayı eline almış, önüne gelene sallamış. Bakalım neler demiş. Efecan Şenolsun oyuncu bir taciz davasından başka bir oyuncuya yaptığı tacizden yargılanıyordu. Bunun mahkeme kararı açıklandı. Gözyaşları içinde Efecan da bu mahkeme çıkışını herkesle paylaştı. Bu akşam ekranda izleyeceğiniz 5 ayrı dizi var. Bunların fragmanlarını ve bölüm özetlerini sitemizde görebilirsiniz. Nedir o diziler? Kırmızı Oda reytinglerde hep birinci çıkıyor biliyorsunuz. Özellikle bu bölümlerde Erkan Petekkaya'nın da girmesiyle çok ivmesini arttırdı. Payitaht Abdülhamit, Ramo, Akıncı ve Son Yaz bu akşam ekranlarda izleyeceğiniz diziler. Demet Şener biliyorsunuz bir boşanma süreci yaşadı. Burada verdiği bir sözü tuttu. Haberimizin içeriği bu. Verdiği sözü tutmuş olması. Fulin sevgililer gününde su diyeti yaparak bir değil birçok bardak su içeceğini, çünkü sevgilisinin olmadığını söyledi. Fulin genç bir şarkıcı biliyorsunuz. Müzik dünyamızın genç ve başarılı şarkıcılarından. Hani şey kuşağı, işte size söyleyeyim, Atiye, Aydilge, Fulin, bunlar tabii ki başta Aleyna Tilki, onların kuşağının bir sanatçısı. 93. Oscar ödülleri bu sene baya baya şekillenmeye başladı. Adaylar yavaş yavaş belli olmaya başladı. Onunla ilgili bir haberimiz var. Gene TRT'nin, televizyonun önemli dizilerinden Kuruluş Osman'ın yeni bir transferi var. Yıldız Çağrı Atiksoy bu diziye transfer oldu. Bundan sonra orada izleyeceğiz. Gazanfer Özcan, Gönül Ülkü, Adile Naşit gibi birçok sanatçının yuvası olan Şişli Tiyatrosu yeniden hayat buluyor. Bir takım girişimciler bir araya gelerek bir yatırım yapıyorlar. Tiyatroya yatırım yapıyorlar. Bu dönemde tiyatroya yatırım yapmak ne kadar mantıklı? Ama sanata yatırım yapmak çok kutsal bir kere. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Ve Vedat Milor, Türkiye'nin en önemli gurmesi bana göre.
Daha önce bir tartışma başlatmıştı. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur gibi. Şimdi de yeni başlattığı tartışma sonuçlandı. O tartışma neydi? Geleneksel yemeklerimizden, çorbalardan mercimek çorbası mı, tarhana çorbası mı diye bir anket başlatmıştı. O sonuçlandı, merak ediyorsanız haberimizde okuyabilirsiniz. Ve Gülden 90'lardan kalma bir esintiyle, yeni bir şarkıyla piyasaya çıktı. Bu da haberlerimiz arasında yer alıyor. Ben sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzda baş başa bırakmadan önce lütfen beğeni, eleştiri, öneri, istek, dileklerinizi aşağıya lütfen yazınız. Yorumlar kısmına yazınız. Hepsini okuyoruz tek tek ve sizlere cevap vermeye çalışıyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olup takip edip bizleri desteklerseniz hepinize çok teşekkür edeceğiz. Size sağlıklı, mutlu, huzurlu ve enerji dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.